Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda hep beraber sizlerle YouTube'la ilgili bir şey konuşacağız. Hemen size göstereceğim. Bakın şimdi ben şuradan bir kanalıma gireceğim. Ya da Allah yanlış yazdım. Red of Rap. Adım ne? 21 aboneyim ben. Bazen yanıt veriyor. Bakın 21 abone. Şimdi size bakın, tam bakın şurada şu sağ alt köşede abone ol diye bir yazı var. Onu nasıl yapacağımızı size göstereceğim arkadaşlar bu videomda. Şimdi ilk önce geliyorsunuz. Buradan kanalınıza giriyorsunuz. Buradan şu işaret var ya, buna tıklıyorsunuz. Kanal ayarları diyorsunuz. Hemen burada marka bilinci oluşturma diye bir tane yazı var. Şimdi bakın ben de var, kaldırayım. Filigram ekliyoruz. Şurada bir tane şey var. Göz atıyoruz. Siz hazırlayacaksanız bunu, ben hazır var. Abone ol diye aç diyorum. Sonra kaydet diyorum arkadaşlar. Sonra kaydet diyorum yine. Sonra şuradan tüm video diyeyim bence. Şimdi güncelle diyorum. Ben artık bütün videolarımın altında yine bu gözükecek. Bunu ben istediğim zaman değiştirebilirim. <coughs> Affedersiniz. Ve videolarda hiçbir şey de olmaz. Öncelikle başka bir YouTube'la ilgili bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bayağı bir kişinin bileceği ama bizim de bileceğimiz şeyler göstereceğim. Şimdi şurada Hacker Gaming arkadaşımın, şurada arkadaşımın daha kullanmıyorlar. Burada var ya bizim, burada içerik oluşturucu stüdyo diyoruz. Oradan dur, ona demiyorduk ya, doğru bir şey arkadaşlar. YouTube ayarları diyoruz ve şurada tüm kanallarınızı görüntüleyin veya yeni bir kanal oluşturun diye bir şey var. Ona girip arkadaşınızın kanalından yeni şeyler oluşturabilirsiniz. Öyle bir özelliği var, ben ona bayılıyorum. Bir de şu var. Mesela benim videolarımdan birini açalım. Başkasını açmayayım, telif haklarına var ya, gıcık oluyor. Şimdi en son yüklediğim videoya bir bakalım. Burada otomatik oynat diye bir şey var. O otomatik oynat olduğunda, bak böyle olduğunda mesela şöyle video, bakın ha, şuradaki abone oldu, bakın gözüküyor.
Bir de ben bunu mobile'ında çekmiştim. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Tam bittiği anda Springtrap saldırdı. Bakın işte şimdi şuradaki açık olduğu için sonra tabii ki de diğer şu videoyu direktten size aktarır. Ama bunu böyle kapayıp tıklayıp üstüne böyle bittiğinde olursa öyle direkten buraya geçer. Yani çok güzel bir şey. Bakıyoruz. Ve burada videoyu beğendiğiniz an çok güzel bir şey var. O videoyu böyle Facebook, Twitter, Google, Blogger, Tumblr ve Kamoter, Aquan okuyamıyorum. Reddit, Inter, I5, LinkedIn, Storm, L Open ve Ambe, Amabe anda paylaştırabiliyorsunuz yani. Bir de linki de buradadır. Burada kategorinin ne olduğunu falan görüyorsunuz. Hepsinde eğlence. Çok video çekip böyle çok abone kasıp burada standart yazmaz. Özel YouTube özel bir tane şey yazar. Mesela şimdi ben burada şimdi burada kanalınıza girdiniz. Buradan görüntünü bir tane videonuzu açtınız. Burada bilgiler ve ayarlar, görünüm iyileştirme, ses, ek açıklamalar, kartlar, alt yazılar gibi şeyler var. Onlarla bu videoyu değiştirebilirsiniz. Anlatıcı, analytics diye bir şey de var, onu biliyorum. Videonun çizgisi de bayağı işimize yarar. Sonra şurada yeniden ben bir kanala gideyim. Şimdi buradan size kanal doğrulamayı göstereceğim. Şuradan kanal ayarları diyorsunuz, yine gelin. Değiştirelim. Sonra şuradan Ben onları boş verelim. Buradan durum özellikleri diyelim. Ve buradan şuradan ben programı çok özür dilerim. Daha uzun videolar diye bir şey var. Ona tıklayacaksınız üstüne. O aslında kanal doğrulamadı. Onu halledeceksiniz. Bu artık 15 dakikadan daha uzun şeyler yapabiliriz. Videoda para kazanmak için reklamları da kullanabiliriz. Her video izlediğimizde reklam geliyor. Öyle. Yani her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.